Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videomda kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar bugün de yeni bir gündeyiz. Gülağaç'a doğru gidiyoruz. Bir değerli abimizin şeysi var. Pide al dağıt dedi. Dün göndermiş bana. Ben de bugün fırından alacağım arkadaşlar, nasip olursa. Böyle hani durumu zayıf olan kişilere vereceğim. Orada yaptırıp pakete olarak üç dört tane kaç tane yaparsak artık.
Kaç tane der ki? On, onu hesaplasaydık ona göre üçer dörder koydururduk poşete.
Vallahi bilmiyorum kaç tane şey yapar. Onu orada şey yaparım ya, şeysini yaparken sorarım. Ona göre paket yaptırırım.
He.
Böyle durumu zayıf olanlara şey derim, veririm yani, pide dağıt dedi. Babasının hayrına. Ömer ses ol babacığım.
Allah'ım kabul etsin. Allah razı olsun şu hayır mübarek günde inşallah.
Amin inşallah. Biz de çıktık arkadaşlar. Çocuklarla beraber hem dolaşacağız.
Eskiden böyle e, Ramazan aylarında çok şey olur, olurdu ne diyemedim de.
Anne Ramazan dedi.
He, paketler.
Paket paket dağıttığımız çok güzel oluyordu.
Anne sen oruç yaptı.
Hem gönderene sevap oluyordu hem bizler de evet annem oruç tutuyor biz.
Anne oruç tutuyor.
Hem de ne bileyim bizler de bir parça da olsun sevabından kazanıyorduk büyük ihtimal. Yani güzel oluyordu.
He canım. Ya o zamanlar iyiydi şeydi de sonradan millet yorumdan birbirlerine şey yaptı. Yorum zaten bu yorum şeysi var ama şöyle hep aynı kişi veriyorsunuz. Yok şuna veriyorsunuz. Yok buna. Halbuki hani durumu olanlar olmayanlara veriyorduk. Durumu olanlara zaten şey yapmıyoruz. Hayırlısı olsun ya. Onlar başka yerlerine
Kısmet.
Anne.
gönderiyorlardır.
Anne.
Annem.
Ben yine sen telefonu kızım.
Gönderirlerse gönder, yapar dağıtırız.
Niye anam?
Yine sen alacağım anne yine sen.
Ha tamam. Kırmadan alsan olmaz mı?
Neyi kıracağımız?
Ömer benim eşyalarımı kırıyor. Yerine yenisini almak için kırıyor hep. Ama kırmasa da o da dursa.
Hı.
<laughs>
Anne yine sen alıyorum da sen kızıyorsun.
Tamam. Kurban olsam kızmam annem.
Yine sen alıyorum.
Arkadaşlar Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktır derler ya, ortalık yaz günü gibi. Dünün Cansu'nun videosunda da görmüştünüz. Gömleğe bindiydim, gömleğine.
Anne.
Ömerciğim bir durur musun babacığım? Gömleğine duruyorduk arkadaşlar. Bugün geri kazak kocuk geri. Kar acayip yağmış. Hatta daha sabah bile yoktu. Yüksel okula götürdüğümde rüzgar vardı. Geldikten sonra da biraz yattım. Bir iki saat yattık arkadaşlar, kalktım. Her taraf bembeyaz olmuş. Şöyle göster, gözüküyor mu?
<laughs>
Biraz sonra Cansu sizlere göstersin arkadaşlar.
Kamera çevirince gösterim.
Buraya ev yapıyorlar şey. Ya buraya hayvan şişi yapacaklar ama yol lazım.
Hayvan yeri olsa ama tam şey ya. Biraz geç kaldı kamerayı açmaya canlar. Orada böyle direkler dikmişti. Daha kaç gün, bir iki gün önce buradan geçtik herhalde. Yoktu hiçbir şey.
Hemen dikmişler, şey koymuşlar, konteyner. Ya oraya böyle bahçe gibi yer yapacaklar şeylik yazlık ya da
Bence apartman gibi ev yapacaklar ki oraya şey e, de koymuşlar nöbetçi. Sence?
bekçi şeysi mi olur?
Bekçi yeri he, bana öyle geliyor.
O da olabilir. Geçici olarak da koyabilir de bilmiyorum.
Ama niye o direklerle başlasınlar temel yerine?
Temele normal iyi. Temelde öyle bir apartman dikseler altını kazarak yaparlar daha büyük olacağı için.
Aynen. He.
Bilmiyorum, giderken gösterelim arkadaşlar size orayı.
Artık.
Abimiz Gulağaca dağıt yazmıştı. Herhalde o bizim oraya şey yapmak istemiştir. Ya burada çünkü biz kimin durumu ya da kimin evi nerede bilmiyoruz ki biz burada.
Şapkamı satabilir mi?
Tabii ki de çıkarabilirsin.
Şey olarak.
Şapkamı satabilir. Evet, çıkartabilir.
<clears throat> Biz kendi köyümüzden tanıyoruz arkadaşlar. Hani kimin durumu var, kimin yok.
Hani burada dağıttık bir ara da böyle denk gele sorarak şey işte. Şimdi zaten vakitte bir de saat beş buçuk arkadaşlar, altıya doğru geliyor. Hani o herhalde de bizim oraya demek istemiştir bence yani. Sormadım tekrar.
Teyzemi sıkı.
Burada hiç benim aklıma gelen kimse yok yani öyle şey yap. Ha yoldan hem görürsem burada da veririz de.
Kısmet. Bakalım kime nasip olursa.
Ya. O zaman dağıtırken görüşürüz arkadaşlar.
Anne ne diyor?
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yapılıyor. Ustamız da orada taş fırın şeyde. Sıcak sıcak çıkıyor arkadaşlar şöyle. Paketlerde yapıyor arkadaşlar abi şöyle dörtlü dörtlü paket olarak dağıtacağız inşallah. Evet arkadaşlar şöyle taze taze çıktı fırından. Dörtlü dörtlü paket yaptırdım arkadaşlar. Şimdi dağıtmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne? Buna şey de burada indi bir şeye. Bu evlerine götürsün.
Ne yaptın ablam, iyi misin?
Balığa gidiyor musun yine? Soğuk mu? Saçtan hem iyi yapmışsın ama kalan. Ekmek şişsin yengen de götür tamam mı evinize?
Al ablam.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Hadi sen de sağ ol. Şöyle dolanıyor arkadaşlar. Yine çıktık buradan.
Baba bir yarımladık.
Normalde balık ne? O bizim oğlum zaten, onlar şeydi.
Ablam bismillah. Bu tarafa dönmesek kısmet bu muymuş, gördün mü?
Yüksel babanla aldım kendimize. Ya yolda denk gelse zaten şey yapın dedim öyle de.
Kısmet işte.
Gulaşlar şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on paket yaptırdık şöyle. Mahallelerinden de gördüğümüz böyle ev şey olan neyin varsa buralardan da bileceğiz.
Aman tam videoyu başlattığım anda korktum.
Hı. Uhud Camii'ymiş o.
Evet cami nasıl güzelmiş ya. Derli toplu şöyle tertemiz duruyor etrafı. Şimdi ikinci pidemizi de verdik arkadaşlar. Poşetimizi. Şimdi üçüncüye doğru gidiyoruz.
Hocam şöyle
Bir tarafa gidiyor bu taraftan.
Buradan çıkmış. Şurada bir tanı, bir tane tanıdık biri var böyle durum zayıf olan.
Ha.
Bakın evdelerse onlara bakacağım arkadaşlar.
Buradan mı?
Şuradan mıydı? Şurada öbür taraf mıydı onu bilmiyorum. Şura mıydı? Bura mıydı? Oraya olması. Şura olması lazım.
Arkadaki ev mi?
Hmm. Buraya. Evet arkadaşlar bir tanesini daha verdim paket. Bir de acayip ama ha, sıcacık var ya.
Nasıl kokuyor öyle?
Hmm. Yavan yenilir ya.
Değil mi?
Çiftli pide herhalde da bunlar.
Sağ serbest.
Çiftli pide de herhalde da arkadaşlar oturmada herhalde yavan yanına bir çay olacak yanına.
Bir çay demleyeceksin yanına değil mi? Hiç başka bir şey olmayacak.
Anne.
Sadece yiyin yani şey deyince.
Koku geldikçe arkadaşlar size arabayı anlatamam. Araba ısınıyor, pide kokusu geliyor. Bu da bizim imtihanımız olsun bugün. <laughs>
İyi kokuyor. Güzel yapıyorlar ya adamlara, helal hoş olsun.
Aynen.
Pideyi.
Kuyruklara giriyorlar pide sırası için. Aslında bu Ramazan'dan sonra da olacak bu pideler.
Ee, şey yapınca biraz şey yaptılar, çok oldu ya benim şey.
Çok güzel çünkü.
Hemen sıra oldu, bayağı şey oldu. Hani adam biraz daha birileri dağıtsın gibicesine diyaloğa girdiler hemen şey deyince. O da abi yani çok ekmek aldı, ondan dolayı böyle şey yaptı bayağı bekleme sırası oldu.
Ha. Doğru. Yine de çabuk geldim. Ben bayağı beklerik sanıyordum.
Yo hazır varmış şimdi. Yoksa yapmış olsalar ya bekleyecektik daha da. Şu, şu ara sokaktan girelim.
Hadi bakalım.
Anne teyzeme gidiyordu.
Gideceğiz annem. Bugün akşam da e, bacımgile davetliyiz bu arada canlar. Yemek telaşı yok. O yüzden de bu rahatlığımız biraz da. <coughs> Bana bir gıcık geliyor böyle. Buralarda bizim köylerimiz. Hani dünkü benim videomda diyorduk ya böyle çekeceğiz gideceğiz hani istenilen köyleri diye. Bizim köyümüzde şöyle çekip gidelim.
Ulaş'tan istek gelmiş, sofralardan gelmiş arkadaşlar Cansu videosunda.
Bayağı var. beş altı tane var.
Onlara bakıp değerlendireceğiz yarın bir gün inşallah. Bir güzel gezi şeysi yapacağız. Öyle evler şeyleri çekeceğiz.
İnşallah.
Gurbette olanlar falan görsünler diye.
Şuradan arkadaşlar gidelim.
Hadi bakalım. Ben bilirim.
Evet arkadaşlar oradan da bir eve verdik. Şimdi
Hasan Baba ekmek al.
iyi yağıyor maşallah. Aynı kış yine geliyor gibi yağıyor aynı.
Hasan Baba herkese ekmek almışsın.
He oğlum sevap olur. Abin göndermiş, bir abine dağıtıyor bunu. İyi olur arkadaşlar, sıcak sıcak hani sevap olur. Abimizin şeysini Allah kabul etsin inşallah. Halamın ki bu köpekte.
Ne bileyim ben.
Burada da arkadaşlar Zela halam var. O da tek yaşıyor. Eşi öldü, vefat etti.
Hasan Baba ben de ekmek istiyorum.
Bak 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 bak. Hele. <laughs> Arkadaşlar normalde daha biz yeni yanaştık.
Adam gibi.
Gelime gelin buradan çıkıverdi.
Ama bu köpeklerin çok akıllı olduğunu söylediler.
Bak gayrı. Doğrudur. Atlas oradan ne görüp geldim. <laughs> Nasıl bilirim? Burada burada Hasan korkma. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben de öyle demek istiyorum. Anne camımı açabilir miyim?
Aman ama çıkarttı sahipliyse. Gitti köpüş.
Nereye gitti?
Ne bileyim arabanın etrafında dolanıyor her an. Allah'ım kabul etsin inşallah. İyi yerlere verdik canlar.
Anne Hasan Baba bir daha. Anne köpek nasıl kapıyı, nasıl köpek içeride durabiliyor? Kaçmadan, atlamadan.
Bilmiyorum ki. Orada karnı doyduğu için biliyordur oğlum sahibinde yuvasında. Yok mu ki? Biri geliyor.
Aha.
Açık koysaydın köpüş giderse yine.
Köpek buranın hep köpek kalmış, mağdur kalmış zaten.
Amanı. <coughs> Mağdur kalmış.
Evde yokmuş arkadaşlar halam da köpeği kurtarmış oldu. Köpek orada kalmış mı senin?
Ama ne bileyim mahsur olduğunda. Boynunda neydim zincir şey var.
Vardı oraya nasıl şey? Kaçtı hemen gitti baksana ben salınca. <laughs> Biri gelse de salsa beni diyor.
<laughs> Sen kapıdan tasyon oldu yukarıdan seni taslıyor.
Arkadaşlar burada da rahmetli oldu. Burada kardeşimiz vardı. Göster şurayı belki bilirler. Buraya biz arkadaşlar yardımlardan et de olsa, şeyde adak da olsa, böyle yardım da şeysi de olsa hani getiriyoruz.
Her seferinde getiriyorduk.
Bu kardeşimiz bayağı zayıftı, şeydi, hastaydı. Rahmetli oldu.
Mekan cennet olsun.
Mekan cennet olsun. Hatta bir ara götürdüğünde de Yasin'lerimi okudum diye şey yaptıydı. Şurada Ferhat'ım var. Tek yaşayan. Ona götürelim.
Götürelim. Köyümüzün İnar Mahallesi.
Yanlarım ateş.
Bu tarafa doğru getirdik arkadaşlar. Burada da Arif abigil var.
Taş.
Eşiyle, hanımıyla, çocuklarıyla burada kalıyorlar. Allah'ım kabul etsin inşallah da. Hasan! Yo, üstü iple bağlı.
Anne ne diyebilir miyim?
Hayır annem. Dur biraz sonra zaten buraya İbo baban gelir, ben arkaya gelirim, tamam?
Anne.
Hasan! Arkada evleri var ya, oraya mı geçtiler ki? Oradalar çünkü ablam bir çekmişmiş videoyu. Dışarıya çıkınca da ağzıma kar gidecek diyordum, kopuyor.
Yan tarafa mı geçti?
He, o tarafa geçtiler çünkü bir videoya çekmişlermişmiş. Bura bağlı, baksana şeyle kendinden bağlamışlar.
Şunu verin mi o zaman?
Anne sen nerede biliyorsun?
O tarafta da ee,
Ama
nasıl tarif etsem ki tam tarif edemedim. O tarafta da yine ee, bir tane aile var arkadaşlar. üç dört tane çocukları var. Onlara da götürdü ama geri geliyor. <laughs> Hele Battal Gazi'ye ben de öyle donduydum.
Acayip esiyor var ya.
Ben de öyle dondum işte.
Oradan bir şey dedim. Doğru mu ki onların evde?
Şu aradaki ağaçların olduğu yer değil mi şurası?
Şiigil mi? Mevlüt Gül'ün oturdu.
Mevlüt abinin evi şurası işte. Değil mi şurası? E bura?
Şura mı ki?
Bura bura.
E bura.
Şu kapıdan çıkıyor onlar.
Hangi?
Şu tahta kapı var ya hemen yanında.
Şuradan.
He.
Ha.
Onlar da burada kalıyorlar arkadaşlar. Bak kapılar da açık Hasan.
Buraya yedim geldim.
Ah.
Acayip soğuk arkadaşlar. Aynı kış günü gelmiş gibi.
Vallahi çok soğuk. Onların evi de burası arkadaşlar. İç tarafta kalıyorlar. <clears throat>
Anne hastamış biliyor musun?
He annem, abinin sınıf arkadaşı o. O tarafa gitse evdeler de büyük ihtimal, arabalar da dışarıda çünkü.
Onların arabası mı?
He annem, onların kamyoneti.